Merhaba sevgili seyirciler, Aksaray'ın Ağaçören ilçesinden sizlere sesleniyoruz. Yanımızda Şakir Bey var. Buranın en büyük girişimcilerinden biri olduğunu ve yenilikçi biri olduğunu söyleyebiliriz. Burada ailecek işlettikleri Sevgi Kafe'de meslek sırlarını kendisinden öğreneceğiz. Merhabalar Şakir Bey, programımıza hoş geldiniz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Siz de hoş geldiniz. Ben Şakir e, Yıldırım. E, Ağaçören ilçemizin, Aksaray'ın Ağaçören ilçemizde bir ilke imza attık. Sosyal bir tesis yaptık. E, burada e, buradaki vatandaşlarımıza, gurbetteki vatandaşlarımıza buraya yaraşır bir şekilde e, bir mekan tesis ettik. E, ve bunda da eşim e, üzerinden KOSGEB destekli e, güzel bir mekan açtık. Burası aile, aile bir ortamı, sıcak bir ortam. Buradaki yemeklerimiz tamamen ev yapımı, tamamen e, evimizde yediğimiz lezzeti burada bulabiliyoruz. Ve buradaki e, vatandaşlarımızdan da büyük ilgi görüyoruz. E, özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızdan ve onları yazın e, yaz tatillerine e, Ağaçören'imize geldiklerinde e, burada e, misafir etmekten onur duyuyoruz. Kendileri de bize e, geri dönüşümleri çok güzel ve çok e, olumlu, sıcak karşılıyorlar.
Ağaçören için yapmış olduğunuz bu girişim gerçekten çok çok önemli. Peki burada hizmet veriyorsunuz, gıda konusunda ev yemekleri yapıyorsunuz. Kaç çeşit ürününüz var?
E, yaklaşık e, yirmi otuz çeşit ürün çıkartıyoruz. E, burada e, isteğe bağlı olarak da ürünler yapıyoruz. Düğün yemekleri yapıyoruz, toplantı yemekleri yapıyoruz. E, Ramazan'da iftar yemekleri yapıyoruz ve bütün e, cenaze yemekleri oluyor e, bildiğiniz gibi. Ve bütün Ağaçörenlerimizi, bütün e, yurt dışındaki e, hemşerilerimizi e, buraya davet ediyoruz ve e, bu organizasyonlarda da bulunmak istiyoruz tekrardan.
Evlere ve düğünlere yemekler gönderdiğinizden söz ettiniz. Kaç kişi kapasiteli yemekler yapabiliyorsunuz?
E, yaklaşık e, sekiz yüz kişiye kadar yapabiliyoruz.
Peki günlük yaşamda bir yahut iki kişilik de dışarıya servisiniz mevcut mu?
Tabii ki, tabii ki bir kişiye dahi bir tost dahi götürüyoruz yani burada e, şeylere, evlere servisimiz var.
Peki buranın özel bir lezzeti, herkesin kesinlikle tatması gerek dediğiniz bir lezzeti var mı?
Karışık ızgaramız meşhur. E, gelen müşterilerimiz genelde e, beğeniyorlar. Arnavut ciğerimiz çok meşhur. E, kelle paçamız meşhur. E, müşterilerimizin e, daha çok e, bu tip ihtiyaçları oluyor. Onlara karşılık veriyoruz. Onun yanında kahve yapıyoruz. Cappuccino'muz var. E, yani kafe hizmeti de veriyoruz. Sadece restoran değil, kafe. Onun yanı sıra e, burada sosyal e, faaliyet olarak bilardo masamız var. E, Bu, bu, bu sokeyimiz var, langırtımız var. Yani e, her kesime hitap etmeye çalışıyoruz.
Sosyal medya üzerinden iletişim adresleriniz nedir?
Valla biz e, şu anda e, Facebook'ta bir grubumuz var, sayfamız var. E, Google'dan e, Sevgi Kafe Ev Yemekleri e, yazıldığı zaman zaten e, bizim e, işletmemizin adresi direktmen çıkıyor.
Anlıyorum. Son olarak seyircilerimize söylemek istediklerinizi kısaca toparlayabilir misiniz?
Tabii ki e, biz e, eşimle beraber e, devletimizin de verdiği bu KOSGEB desteğinden yararlanarak burayı açmış bulunmaktayız. Bütün kadın girişimcilere e, bu KOSGEB programlarını takip etmelerini, cesaretli olmalarını tavsiye ediyoruz. E, ilçemiz içinde böyle yerlerin daha çok çoğalmasını talep ediyoruz ve nüfusumuzun da artmasını istiyoruz. Onun için de gurbetteki e, hemşerilerimizin nüfuslarını buraya aldırmalarını istiyoruz.